İş hayatıma stajyer olarak başladım. Okulum bitmemişti, bir dersim kalmıştı ama stajyer olarak çalışmaya başladım bir G S M firmasında ve dört gün yarı zamanlı gidiyordum ve ilk başta çok iyi gelmişti çünkü ilk defa para kazanmaya başlamıştım. Her şey güzel gibi görünüyordu ve bir süre sonra burada çabaladım. Tabii aynı zamanda hobimle olan ilgim devam ediyordu. Yani müzik yapıyordum. O zamanlar albüm çıkarmaya çalışıyorduk bir grubumla, şarkı yazıyorduk. İkisi bir arada devam ediyordu. Gayet de güzel bir arada götürüyordum. Bunun yanında işte normal hayatım, kız arkadaşım, e, sporum, normal hayat akışım vardı ama daha çok iş odaklı bir tip olduğum için özellikle müziğe çok zaman ayırmaya çalışıyordum. Kalan vaktimde tabii. Ve bir süre sonra stajyerlikten önce taşeron olarak outsource çalışmaya, sonra da firmanın kendisinde çalışmaya başladım. Ve istediğimin bu olduğunu düşünüyordum ama istediğimi elde ettikten sonra mutsuz olduğumu fark ettim. Çünkü başkaları için çalışıyordum her şeyden önce ve başkaları için dokuz beş çalışıyordum ki o dokuz beş aslında dokuz beş de değil. Çünkü işe gitmek için sabah altıda kalkmam gerekiyordu ve eve dönmem trafik olan günlerde saat yediyi bulabiliyordu. Yani sabah altı akşam yedi çalışıyordum aslında. Bu kadar vaktimi harcıyordum. Günde on üç saatimi başkasının işi için harcıyordum. Sevdiğim teknolojiyle ilgili bir iş olsa da hobim kadar beni mutlu edebilecek bir konu değildi elbette. Çünkü müzik yapmak ya da hobim neyse o anda spor yapmak ya da başka bir şey, bunlar kadar beni mutlu edebilecek bir şey değil. Ve her şeyden öte başkası için çalışmak, kariyerimin başkasının dudakları arasında olması, bunlar beni tatmin etmiyordu. Çünkü ne kadar çalışırsanız çalışın, kendini sizden daha iyi pazarlayabilen biri ki pazarlama işlerini çok sonra öğrendim ve saygı duymaya başladım. O zaman saygı da duymuyordum bunlara. Çünkü teknik kafada bir adamım. Mühendislik eğitiminden geliyorum. Fizik mühendisiyim ve dolayısıyla daha çok teknik tarafa saygı duyup sosyal tarafa, işin psikolojik tarafına, satışına, pazarlamasına, bu taraflarına pek saygı duymuyor, küçük görüyor ve çok da ilgilenmiyordum açıkçası. İlgimi çekmiyordu. Ve bir noktadan sonra bu döngü beni sıkmaya başladı. Çünkü her gün aynı işi yapıyorum. Her gün başkası için çalışıyorum. Ne uzuyorum ne kısalıyorum. Tamam, bir şekilde geçiniyorum. O zaman biraz daha iyiydi alınan maaşlar, daha rahattı alım gücü ama yine de onun ötesine geçmek için daha fazla çalışsanız da daha fazla ötesine geçemiyordunuz. Biri sizi başka bir konuma koymak istemediği sürece. Yani bu noktada çok da fazla iplerin kendi elimde olduğunu hissetmiyordum ve bir risk aldım. Ve dolayısıyla mutlu değildim. Yani evet, bir şeyler eksikti. İstediğim her şeye ilk başta sahip olmuştum ama gerçekten istediğim şeyin bu olmadığını fark ettim. Ve daha sonra şuna karar verdim. Bu noktadan sonra sevmediğim bir şeyi asla yapmayacağım. Ve müzik yapmaya karar verdim o zaman. Müzik yapmak için işi bıraktım aslında. İşi müzik yapmak için direkt bırakmadım. Bir tercih sunuldu. Ya gitmek istemediğim bir şehre gönderilecektim ya işten çıkarılacaktım. E ben de yani o şehirde müzik yapamayacağımı bildiğim için tamam çıkarın o zaman deyip yoluma devam ettim. Denk de geldi aslında benim mutsuz olduğum bu dönemde. Ama bir süre tabii zorlandım. Çünkü müziği paraya çevirmeyi bilmiyordum. Bir şekilde geçinmem lazım. Hobim de olsa bu, evet çok severek yapıyorum ama bir yerden para gelmesi lazım. Masaya yemeği koymam lazım. Gezebiliyor olmam lazım. Önceki hayat kalitemi yakalayabiliyor olmam lazım. Dolayısıyla gitar dersleri vermeye başladım ama uzun süre öğrencileri iki üç ders tutamıyordum. Çünkü nasıl gitar dersi vereceğimi bilemiyordum. Ama devam ettim. Devam ettikçe daha uzun süre kalmaya başladı öğrencilerim. iki yıl, üç yıl, dört yıl çalıştığım öğrencilerim oldu ve bir noktada şunu fark ettim. Öğrencileri de tutabilmeye başladığım zaman ve işte YouTube'da gitarla ilgili içerikler üretip birazcık Tanınırlığım da artıp daha çok insana ders verebildiğim zaman o iş hayatındakinden daha fazla kazanmaya başlamıştım. Bu beni daha çok mutlu etmeye başlamıştı. Daha esnek saatlerde, istediğim saatlerde çalışabiliyordum ve mutlu olduğum şeyi yapıyordum. dokuz altı hatta sabah altı gece yedi çalışmaktan çok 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 daha iyi bir çözümdü bu benim için. Bu işi çok severek yapsam da bir noktadan sonra şunu fark ettim. Birkaç yıl bunu yaptıktan sonra bana gelen bütün gitar öğrencilerinin aşağı yukarı aynı konuları bilmediğini, aynı hataları yaptığını ve benden aynı şeyleri öğrenmek için geldiklerini fark ettim. Bir problem olarak şu ortaya çıktı benim açımdan. Her hafta herkese aşağı yukarı aynı şeyleri anlatıyorum. Yıllar boyunca aynı şeyleri anlatmaya başladığımı fark ettiğim noktada biraz sıkılmaya başladım ve İşimi ölçekleme imkanım yoktu. Yani haftada en fazla alabileceğim yirmi, hadi kendimi zorlasam, çok zorlasam otuz öğrenci olup otuz saat ders yapabilirim. Daha fazla yapamam. Dolayısıyla ölçeklenebilir bir iş modeli değildi. İkisi birleştiği zaman şunu düşündüm. E, bana gelen bunca yıldır bu kadar öğrenci aynı konuları bilmiyorsa, aynı hataları yapıyorsa muhtemelen Türkiye'nin genelinde de oran aynıdır. Yani yüzde doksanın üstünde, yüzde doksan beşin üstünde insanlar aynı bilgileri arıyordur. E ben bunu bir kere videoya çekeyim, insanlar bu videodan çalışsınlar diye düşünerek bu yolculuğuma başladım ve online eğitimler yapmaya başladım. Tabii YouTube'da yapıyordum ama o anda tutacak içerikler yapıyordum. Böyle yapısı olan bir içerik, adım adım izlenebilecek içerik, yol gösterecek bir içerik çok da yapamıyordum. Bunun için online kurslar yapmaya başladım. İlk yolculuğum Udemy'de başladı ve bu birazcık ışığı görmemi sağladı. Çünkü ilk birkaç ayda birkaç bin öğrenciye erişebildim. Normalde haftada otuz öğrenciye ders verebilirken maksimum, ki hiç vermedim, yirmi öğrenciye ders verebilirken ve bu yirmi öğrenci genelde birkaç ay boyunca sabit kaldığı için sadece yirmi insana yardımcı olabiliyorken birden binlerce insana yardımcı olabilmeye başladım. E daha fazla gelir elde edebilmeye başladım. Burada bir ışık gördüm. O zaman dedim ki bu kursun devamını yapayım. Başka konularda da kurs yapayım ve bunu geliştireyim. Bunu geliştirmeye başladım ve kendi platformumu kurdum. Müzik Üniversitesi'ni ve Müzik Üniversitesi'ni büyütmeye başladım. Bu noktada Müzik Üniversitesi'ni büyütmeye başladığım zaman ve bu kafa yapısına girdiğim zaman nasıl bunu daha iyi yapabileceğimi araştırmak için eğitimler satın almaya başladım. Girişimcileri dinlemeye başladım. Akıl hocalarıyla çalışmaya başladım ve daha önce saygı duymadığım ve göz ardı ettiğim bütün o alanların sosyal tarafın, psikolojik tarafın, satış, pazarlama tarafının gücünü ve önemini öğrendim. Çünkü şöyle bir gerçek var. Siz dünyanın en iyi eğitimini de yapsanız, bunu insanlara sunup satamıyorsanız, öğrenci getiremiyorsanız insanlara yardımcı olamıyorsunuz demektir. Bunu öğrendim. Girişimcilerden ilk öğrendiğim şey bu satış ve pazarlama konusundaki ön yargımı yıkmak oldu. Çünkü dediğim gibi daha fazla insana yardımcı olabilmenin yolu daha iyi bir pazarlama yöntemi yapmaktı. Ve bütün bunları uyguladıktan sonra, sürekli kendimi geliştirmeye başladıktan sonra işte akıl hocaları, kurslar, kitaplar, podcastler, bulabildiğim bütün kaynakları açık bir şekilde sömürmeye başladığımda adeta hayatım iyice değişmeye başladı ve şu anda o riski iyi ki almışım diyorum ve o zaman hayal bile edemeyeceğim bir noktaya getirdi beni bu süreç. Yani o zaman dediğim iş hayatımda bıraktığım gün hayal bile edemeyeceğim bir noktaya getirdi beni bir süreç ve önünde çok daha büyük bir potansiyel olduğunu da biliyorum. Her gün gelişmeye çalışıyorum. Her gün yüzde bir gelişmeye çalışıyorum. Çünkü her gün geliştiğim yüzde bir yıl sonunda üst üste toplanmıyor.
Eksponansiyel olarak artıyor o büyüme ve yıllar içinde daha da dik bir şekilde artıyor. Büyüme hızınız da büyüyor, gelişme hızınız da büyüyor. Bunu fark ettim. Ve başka ne fark ettim biliyor musunuz? O altı yedi çalıştığım zamandan, yani günde on üç saatimi ayırdığım başkasının işi için çalıştığım zamandan daha fazla vakit harcıyorum kendi işim için. Ama güzel tarafı şu, hiçbir zaman çalışıyormuşum gibi hissetmiyorum. Bunu keyifle yapıyorum. Şu anda bu videoyu çekerken heyecanla, mutlulukla ve keyifle çekiyorum. Yine bazen altıda kalkıyorum sabah ama kendim için kalkıyorum. Alarm kurmuyorum. Otomatik olarak uyanıyorum. Bir heyecanla bugün yeni bir şeyler yapacağım. Bugün yeni bir içerik üreteceğim. Yeni bir kurs çekeceğim. Skool'daki topluluğumla etkileşimde bulunacağım. Yeni sosyal medya içerikleri üreteceğim. Spor yapacağım. Gezeceğim. Bütün hepsini tek bir gün içinde yapacağım. Dolayısıyla bu benim mutluluğumu, yaşam enerjimi, yaşam kalitemi ve gelişme hızımı arttırdı tamamen. Ve bugün baktığımda insanların yapabileceği en büyük hatanın güven alanından, konfor alanından, o dokuz altının verdiği güven ve konfordan çıkmamak olduğunu fark ettim. Çünkü İlk başta evet bir risk alıyorsunuz, ilk başta evet bir yatırım yapıyorsunuz ama hayatınızı başka türlü getiremeyeceğiniz noktalara getiriyorsunuz. Ve bu gerekli emeği ortaya koyan birçok kişinin yapabildiği bir şey. Burada kaybetmek diye bir şey yok. Kaybetmenin tek yolu vazgeçmek ve bu yolu yürümemek. Bu yolu yürüyen, istikrarlı bir şekilde yürüyen herkesin istisnasız, bu adımları izleyen herkesin başarılı olduğunu gördüm. Başarısız olanlar hep tereddüt edenler, ya bu yatırımı yapmayayım, bu zaman enerjisini yapmayayım, ya benim öbür tarafta garantim vardı diyenler olduğunu gördüm. dokuz altı çalışma benim için mutsuz bir hayat demek, başkası için çalışmak demek, ölçeklenemeyen ve iplerin benim elimde olmadığı bir hayat demekken girişimcilik hayatı, online eğitimler yapmak ya da girişimcilik tamamen iplerin kendi elimde olduğu, istediğim zaman çalıştığım, istemediğim zaman çalışmadım ki istemediğim zaman çalışmadım diye bir şey olmuyor artık. Tatilde bile kafam işe dönüyor çünkü bu benim için hobi haline geldi. Müzik neyse benim için, gitar çalmak neyse artık girişimcilik, içerik üretmek, kurs yapmak, insanlara yardımcı olmak bu da benim için aynı derecede sevdiğim bir hobi haline dönüştü. Ve ikisi arasında bir tartım yaptığım zaman, teraziyi ortaya koyduğum zaman arada büyük bir uçurum olduğunu görüyorum. Buna verilen, yani girişimciliğe, kendi işimi yapmaya verdiğim enerji, harcadığım para, aldığım dersler, onlara harcadığım para, akıl hocalarına verdiğim para ve onlarla geçirdiğim vakit, kesinlikle aldığım bütün bu risk dokuz altı çalışmanın bütün hayatımı kaplama riskinden, bütün hayatım boyunca o hayatta kalma riskinden çok daha az bir risk ve çok daha büyük bir getirisi var. Benim deneyimim bu oldu. O yüzden şu anda da bu dönemde iki bin yirmi beşte girişimciliği herkesin yapabileceğini düşünüyorum. Dünyada çok büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Çünkü düşünmüyorum da biliyorum çünkü elimizde internet var. Türkiye'de sadece doksan milyondan fazla insan var. Ve şu anda açık olan, mavi okyanusta olan, rekabet olmayan iş kolları var. Herkesin yapabileceği. Bunlardan birisi benim de yaptığım online kurslar. Ve bu yolculuğa başlamanın tek zorluğu hangi adımları atacağınızı bilmemek. Aynı benim yedi yıl önce başladığım zamanki gibi. Ama bu yolculuğuna başlamak isteyenler için yüzde yüz ücretsiz bir kurs oluşturdum ve adım adım nasıl bu işi kurduğumu, kurslarımı kurguladığımı ve yayınladığımı Öğrettiğim tamamen ücretsiz bir kurs artı kurs üreticiler topluluğu hazırladım ve buna da skool nokta com slash Türkiye adresinden ulaşabilirsiniz. Videonun açıklamasına koydum. Eğer siz de bu dokuz altı hayatından kurtulmak istiyorsanız, bundan bir çıkış yolu arıyorsanız daha fazla aramanıza gerek yok. Olay budur. Bu cümleyi dünyanın en büyük girişimcileri olan, girişimcilerinden biri olan Alex Hormozi'den aldım. Bunu e, Skool işi için söylüyor. Eğer online bir iş yapmak istiyorsanız ve uzun zamandır ne yapacağınızı arıyorsanız daha fazla aramanıza gerek yok. Yapacağınız iş budur. Türkiye'de birçok insan, birçok girişimci Alex Hormozi'yi seviyor ama bu konuda dinlemediler. Ama ben dinledim. Size de öneriyorum ve size bunu yapabilmeniz için ücretsiz bir kaynak hazırladığımı da söylüyorum. Videonun linklerinden tıklayıp topluluğuma katılabilirsiniz ve umarım siz de hayatınızı değiştirirsiniz ve ben de sizin başarı hikayenize tanık olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi şu işi yapalım. Sonraki videolarda görüşürüz.